Çok aziz ve muhterem seyirciler, Bedir Muharebesi'nden söz edeceğimi bundan evvelki konuşmamda size arz etmiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda konaklama bir yerinde durmuş, namaz kılınmış tabii. Şimdi oralarda Osmanlılar mescit yapmışlardı. Ama şimdiki oradaki idareciler bu gibi şeylere önem vermiyorlar, yıkıyorlar orayı. Yıkmışlar, bir eser yok ama orada mescit varmış eskiden kaynaklarda gidip gelenlerden okuduğumuza göre. Konaklama yerinde namaz kılındıktan sonra askeri harbi hazırlamak için askerin içindeki duyguları, düşünceleri oluşturmak istiyor. Çünkü can pazarı, 1000 kişilik zırhlı, atlı, süvari asker geliyor. 2 tane at var. Diğerinde silah yok, yalın ayak, başı kavak, sopayla 313 kişi var. Meydan Muharebesi, aşırtma gülleler, roketler devri değil. Onun için askeri hazırlamak lazım. O yerde dedim, ne dersiniz? Müşrik kavim bütün hınçlarıyla, azgınlıklarıyla geliyorlar. Sizce kervan mı, Kureyş ordusu mu daha makbul? Hemen böyle düşünmeden ortaya atılan toplumda her böyle kişiler hep bulunur. Ya Resulallah, bize düşmanla karşılaşmak gerekmez. Bizim hedefimiz kervan takip etmek olmalı. Biz ganimet elde etmeliyiz. Bizim için kervan daha makbul demişler. Peygamberimizin yüzü ekşimiş. Ama adamlar bunu görmüyorlar. Akıllı adamlar, Hazreti Ebu Bekir gibi, Ömer gibi akıllı adamlar Peygamberimiz yüzünün ekşini görünce bundan hoşnut olmadığını anlamışlar. Tekrar söylemiş Peygamberimiz, sormuş. Kervan mı istersiniz? Mekkeli müşriklerle çarpışmayı mı istersiniz? Demişler ki ya Resulallah, kervan bize yeter. Bizim için önemli olan kervan. Savaşmayın, bize düşmez falan gibi laflar etmişler. Gene Peygamberimiz gene üzülmüş. Tekrar sormuş. Demiş ki kervan deniz sahiline doğru kaçıp gitti. Ebu Cehil ise üstünüze geliyor, meydan okuyor. Ne diyorsunuz deyince ya Resulallah bize kervan gerek, kervan. Kervanın peşine takılalım. Onlara savaşmayalım diyenler olmuş. Düşmanı bırak diyenler olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu defa oyun 3'e kadar kızmış, ayağa kalkmış.
Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizin çok ağır konuşacağını tahmin ederekten hemen demiş, ya Resulallah müsaade edersen bir iki sözde ben sarf edeyim. Kalkmış, biz demiş ya Resulallah Mekkeli müşriklerle Allah yolunda çarpışalım. Sana nasıl emrettiyse onu yapalım. Arkasından Hazreti Ömer kalkmış. Tabi Peygamberimiz biraz memnun olmuş. Ebu Bekir saygın kişi, Ömer saygın kişi. O da aynı şeyi söyleyince askerde bir yumuşama olmuş. Peygamberimizde de üzüntünün bir kısmı geçmiş. Derken Miktat adında bir zat, Allah ne emrettiyse onu yap ya Resulallah. Biz seninle beraberiz. Beni İsrail Musa Aleyhisselam'a sen git Rabbinle düşmanla savaş, biz burada oturacağız demeyiz. Emrettiğin takdirde seninle beraber savaşırız deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzü gülmeye başlamış. Arkasından ama şöyle bir durum var. Medineli Müslümanlar Akabe biatında Peygamberimiz Efendimiz'i Medine'de canını malını koruyacaklarına dair yemin etmişler. Yani dışarılarda savaşmaya yemin edilmemiş henüz. Onun için Ensar'ın da muhacirler Peygamberimiz de Hazreti Ebubekir, Ömer muhacirlerin reisleri böyle deyince muhacirler tamam savaşacaklar. Fakat Ensar ne diyor öğrenmek için Ensar tarafına bakmış Sa'd bin Muaz. Ya Resulallah galiba bizi kastediyorsunuz. Biz sana iman ettik. Biz seninleyiz. Evet, şu dünyanın ucuna kadar emret, peşinden kalmayız. Vallahi denize atla desen, ateşe atla desen gözümüzü kırpmadan senin emrine uyar, senin sözün yerine getiririz. Biz sana söz vermişiz ya Resulallah. Asla senden kalmayız deyince Sa'd bin Muaz Ensar'ın reisi. O deyince tabii Ensar da savaşmaya karar vermiş. Peygamberimiz çok sevinmiş ve ileri emrini vermiş. Tekrar Bedir'e kadar gelmişler. Bedir'e yakın yerde konaklamışlar. Oradaki öncülerden, yakaladıkları çobanlardan soruşturmuşlar. Tabii düşman nerelerde, ne kadar gücü var filan diye. Yakaladıkları bir adam, bilmiyorum ama demiş çok kalabalık. Peygamberimiz demiş ki ne yiyor, ne içiyorlar, her gün kaç koyun kesiyorlar, deve kesiyorlar, söyler misin? Söylemiş o da. Tamam demiş Resul-i Ekrem rakamınla demiş ki şu kadar sayıdalar bunlar. 950 bin civarında buyurmuşlar. Gerçekten 950 bin kadar onlar da. Sonra Habbab veya Hubab bin Münzir konaklanan yeri uygun bulmamış. Demiş ya Resulallah burada kalmamızı Allah mı emretti? Hayır demiş. Ben buraya oturalım diye öyle şey ettim, uygun gördüm. Ya Resulallah, eğer izin verirseniz, saygısızlık olmazsa biz demiş yakında Bedir kuyuları var. Bu kuyuları demiş şey edelim, bir tanesi hariç hepsini iptal edelim. Düşmanı sıkıntıya sokalım ki teslim olsun bize. O bir tanesini kendimize ayıralım ve onun yanına karargahımızı kuralım. Onları sıkıntıya sokalım, susuz bırakalım ki savaşmadan bu işi kan dökülmeden halledelim. Eğer kabul ederseniz deyince Peygamberimiz çok güzel buyurmuşlar ve Bedir kuyusunun yanına ulaşmışlar. Evet, Bedir kuyusunun yanına ulaşmışlar ve oraya karargahını kurmuşlar. Şimdi orada da ilginç çekici noktalar var. Tabi asker yorgun, yaya gidiliyor 70 kilometre. Düşman da yakın, Bedir'e yakın konaklamış. Onlar da dinleniyorlar ve sabaha kadar rakkaseler dans etmiş, içmişler artık. Onlar da Peygamberimizin kaç kişiyle geldiğini, zırh kaç tane, süvari kaç, hepsinin istihbarat teşkilatı öğrenmişler. Diyorlar ki artık cepte keklik Müslümanlar, silah yok, potin yok, sopayla savaşacaklar, taşla savaşacaklar. Bizim ise bir tane zırhsız askerimiz yok. Hepsi süvari, atlı. Artık Müslümanlar cepte keklik diye oturmuşlar ziyafete. Rakkaseler, dansözler oynamış, şarapları içmişler. Sabahleyin artık savaşılacak yere geliyorlar. Peygamberimiz de onlar sabaha kadar içerken, dansöz oynatırken, eğlenirken askeri nöbetçiler dikmek suretiyle o Bedir şeyine yerleştirmiş. Kendisi çadırına, kurulan çadıra çekilmiş. Askerin morali bozuktur. Ben oralara birkaç defa gittim. Okuduklarımı yerinde görmek için bir bilim adamı olarak, araştırmacı olarak okuduklarımı yerinde görmek istedim. Neden moraller bozuk? Çünkü Peygamberimizin askeri yerleştirdiği yerde kara taşlar var. Sivri kara taşlar. Çoğunun potini yok. Ayakları kesiyor. Engebeli bir yer. Efendimiz de emir vermiş burada kalınacak diye. Böyle yatmışlar, moraller iyi değil. Peygamberimiz çadırında hiç uyumamış. Sabaha kadar ya Rabbi yeryüzünde işte bu kadar mümin var Allah diyen, sana kul olan. Ötekiler hep sana seni inkar ediyorlar, isyan ediyorlar. Ya Rabbi bu kullarını da eğer yardım etmezsen, bağışlayıp onlara yardım etmezsen, sana Allah diyen kalmayacak. Bize acı, merhamet et, yardım et ya Rabbi. Öyle ki Öyle ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle benzi sararmış, kendini o kadar vermiş ki duaya, ellerini böyle hiç kaldırdığı görülmedi diyor Hazreti Ebu Bekir. Aslında böyle kaldırılır duada, omuz hizasına kadar böyle kaldırılır. Böyle kaldırmış yukarıya, kendinde değil, üstündeki örtü düşmüş. Hazreti Ebu Bekir koşmuş, Ya Resulallah bu kadar kendinizi üzmeyin, Allah sizi yalnız bırakmaz diye böyle söz sarf etmiş. Sabaha kadar Peygamberimiz uyumamış. Evet, kumandanlar, halkın önüne düşenler, halk uyusa bile işte böyle uyumazlar. Mesajını veriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Asker yatırmış. O dua ederken Cenab-ı Hak öyle güzel bir yağmur vermiş ki, yakında bir tepe var. Her tarafı kum tepesi. Cenab-ı Hak kuvvetli yağmur verince o kuvvetli yağmur o kumları haşeş gibi güzel kırmızı kum böyle getirmiş, o sivri taşların her tarafını örttürmüş. Geceleyin asker uyuyor, yorgun, yaya gelmişler. Ve yağmurdan da o çukurlar, engebelik denilen yani kumla dolduğu gibi suyla dolmuş. Sabahleyin o yorgunlukta buz gibi tabii çölde serinlikte uyumak ne kadar dinlendiriyor adamı. Sabah Bilal Habeşi'nin sabah ezanıyla kalkmışlar. As-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Kalkmışlar, bakmışlar her taraf kadife gibi kum. Taşlar kaybolmuş. Her taraf su. Güzel su. Tabii büyük moral sebebi olmuş. Yıkanmışlar, abdestlerini almışlar. Peygamberimiz öne düşmüş bir sabah namazı kıldırmış. Güzel, gene dua etmiş Cenab-ı Hakk'a. Sonra da güzel bir hitabede bulunmuş. Fevkalade güzel bir hitabe. Hani şahbazlarım, yiğitlerim dediği gibi Fatih'in övmüş onları. Allah yolunda şehit düşen işte şöyle cennet var. Allah'ın şöyle sevgili kulu güzel harp nutku atmış orada. Her bir Müslüman potini olmasa da, elinde taş olsa da olmuş bir atom bombası. O kadar moralli ve ölüme artık göz kırpmadan atlayacak şekilde hazır. Bundan, ölümden korkmayan insandan herkes korkar. Evet, bu hale gelmiş o 313 kişi. Sonra da sabaha kadar içki içen, eğlenen müşrikler gelmiş. Artık eski usul önce bir iki kişi çarpışıyor. Şimdi burada size arz etmek istediğim bir diğer hususlar var. Enfal suresinin 48. Şimdi şeytan O işte diyor çapulcu biraz asker var şurada, Ebu Cehil'e insan kılığında geliyor. Kur'an'da var bu yani. Enfal Suresi 48. Ve iz zeyyene lehumuş şeytanu, şeytan onları bu zırhları, kalabalığı güzel gösterdi. Amalehum, işlerini. La galibe lekumul yevme minen nas. Bugün bu güçlü orduyu kimse yenemez. Ebu Cehil'e diyor dayan aslanım dayan. Ve inni carun leküm, ben de sizinle beraberim. Şimdi böyle dedikten sonra Müslümanlar hazır, dinlenmişler. Moraller 1500. Bu dua ve hitabeden sonra gözlerinden şimşekler çakıyor. Yakına gelip harp nizamına durunca فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ, iki asker birbirini görünce ne kasa ala akıbeyhi, şeytan dabana kuvvet kaçtı diyor Allah. وَقَالَ inni beri'un minkum, yok ben bu işte yokum dedi. İnne ara ma la teravna inni akhafullah vallahu şedidul ikab. Tam bu sırada muharebe başladığı sırada Allah'a dua etmiş ya, yardım et ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de var efendim. Allah diyor size 1000 melekle yardım gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de var bu. Tabi bu askerin başında da Cebrail Aleyhisselam var. Melek askerlerin başlarında beyaz sarıklar var. Tefsirlerde İhtiyar, Mülteka, Tatarhaniye, Ali Semerkand'ın Bahrül Ulum'unda, Beyzavi'de, Keşşaf'ta büyük Türk müfessiri Zemahşer'in Keşşaf, İmam Bagavi'nin Maalim-i Tenzil'inde bu arz ettiğim hususlar var. Melekler, çünkü o ayette müsevvimin kaydı var. Sarıklı, nişanlı. Kır atlar üzerinde 1000 asker melek, beyaz sarıklı. Cebrail Aleyhisselam önde sarı sarıklı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerekten iniyorlar. Şeytan vaktiyle onu biliyor. Kovulmadan evvel arkadaşıydı. Sesi tanımış. Onun için diyor ki ben bu işte yokum. Sizin görmediğinizi ben <laughs> görüyorum. Allah'ın azabı şiddetlidir. Ben böyle şeyler giremem deyip oradan savuşmuş. Savuşmuş. Ebu Cehil'i öne sürdükten sonra kendisi kaçmış. Şeytan zaten her zaman böyle yapar. Böyle insanları kandırır. İntikam alıyor çünkü insanlardan. Beni cennetten kovdurdunuz diye amansız düşmanı bütün insanların böyle pisliklere götürüyor götürüyor. Ondan sonra ben yokum diyor. Ben Allah'tan korkarım diyor. Burada dediği gibi. Tabii Ebu Cehil de kibirli gururlu bakıyor. Zırhlı 1000 asker, bu tarafta yalı dayak, sopalı, taşlı, alt tarafı 313 asker. Bu kışkırtmaya da rahat havaya girmiş. Kibirli, gururlu, böyle böbürlene böbürlene yürüyor. Tabii ilkin Karşılıklı teke tek savaşçılar çıkmış ve Müslümanlar her çıkanı tepelemişler. Ondan sonra savaş başlamış. Evet, Bedir'de Müslümanlara Allah Celle Celaluhu böyle yardım etmiş. Şimdi Mohaç'ı ben inceledim. Fatih'in İstanbul fethini inceledim. Başka tarihlerimizde mesela Malazgirt'te Alparslan'ı baktım, inceledim. Gece ne yapmışlar bir gün evvel? Ertesi muharebe olacak. Nasıl hareket etmişler? Bunlar aynen Peygamberimiz gibi askeri dinlendirmişler. Kendileri sabaha kadar Ya Rabbi Ya Rabbi dua etmişler. Mesela Muhaç'ta aynı Bedir'deki gibi böyle üş üş yağmur yağmış. Asker dinlenmiş. Sabahleyin güzel bir namazdan sonra güzel bir nutuk padişah. Onlar da aynı Bedir'dekiler gibi diğer harplerde de bunlar olmuş ve neticede Nasrun minallahi ve fethun garib, zafer Allah'tandır diye ayet var. Cenab-ı Hak onlara yardım etmiş. 1000 melek de. Zaten söylüyorlar kurtulanlar, esir edenler. Ya bizim karşımızda hiç tanımadığımız, görmediğimiz sarıklı askerler vardı. Onlar esas bizi öldürdü filan diye. Evet, böyle hatıralar da var. Neticede Müslümanlar kesin bir zafer kazandılar. Bedir Muharebesi'nde kesin bir zafer. Müşrik ileri gelenlerin hepsi orada öldürüldü. Hepsi orada öldürüldü. Esir alındılar askerler, müşrik asker. Diğerleri de yok edildi. Kesin bir zafer elde etti. Bu büyük bir zafer. Yeryüzünde İslam devletinin gücü artık ispatlanmış oluyor. İslam devleti sağlam temellere böylece oturmuş oluyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de sopayla, taşla ölüme göz kırpmadan bu giden bu Bedir ashabını Allah övüyor. Gelmişinizde, geçmişinizde affettim diye ayet celile var. Şimdi bu ayetleri sonra şey edelim ve muharebeden sonrakileri sonra konuşalım. Şimdi muharebe bitmiş kısa zamanda tabii. Ondan sonra tam bir zafer. Peygamberimizin sözünü Müslümanlar tam tutmuş. Böyle okları gayet iktisatlı kullandırmış. Boşa ok attırmamış, sayı az çünkü. Ve neticede zafer kazanıldıktan sonra tabii Müslümanlardan da şehit var. O gençlerden Umeyr bin Ebi Vakkas genç şehit olmuş. Peygamberimiz müşrik ulularının ileri gelenlerinin öldüğü çukura doldurmuş onlar. Oraya gitmiş. Çağırmışlar. Ya Resulallah, tamam çukura doldurduk. Çukurun başına varmış. Ey Ebu Cehil, Utbe, Şeybe, sizin dediğiniz mi doğruymuş, benim dediğim mi doğruymuş? Heyecanlı yüksek sesle.
Hazreti Ömer demiş ya Resulallah çok heyecanlandınız galiba. Onlar öldü. Nereden seni duyacaklar ya Resulallah? Demiş ya Ömer, onlar beni senden çok daha iyi duyuyorlar ama Allah cevap verme yetkilerini ellerinden aldı. Evet, buradan işte öldükten sonra kabirlere telkin yapma usulü vardır. Yani onun için orada hesap verecek biz inanıyoruz. Rabbim Allah de, dinim İslam de, kitabım Kur'an-ı Azimüşşan, kıblem Kabe, Peygamberim Muhammed Mustafa, müminler kardeşim, eşhedü en la ilahe illallah diye o telkin veren hoca yatan adama böyle de diyor. Telkinin anlamı bu. Dayanağı da bu. Ayrıca Abdullah Mesud gibi diğer sahabiler vefat ederken defnedince benim yanımdan fazla gitmeyin diyor. Azıcık ben ilk defa gideceğim bir yerde korkarım. Yalnızlık hissederim. Sizin ayak seslerinizden, konuşmalarınızdan, okumalarınızdan kendime cesaret gelsin diye böyle sözler var. Buna bütün sahabe inanıyor. Evet, bundan sonraki olayları daha sonra konuşmalarımızda inşallah size arz etmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.